Lideri olarak da özellikle Blanca Lopez kısa süreli ve lideri Maria Corina Machado'yu ifade etti.
Günaydın. Kayısı reçeli yapıyorum. Komşum akşam bir kova kayısı getirmiş. Ellerine sağlık. Evet. 1 kilo kayısıya 5 bardak şeker, 3 bardak su, yarım limon.
Karar soruşturmanın başlatıldığını söyledi. Göstericiler seçimlerin hileli olduğunu iddia eden protesto gösterilerini devam etti.
Kayısılarımı güzel açtım, yıkadım.
Başkent Caracas'ta yollarda akış yapıldı.
Kayısılar sert. Onun için böyle yapıyorum. Yoksa ben güneşte yapardım.
Göstericiler güvenlik güçlerine taş attı.
Şurubunu kaynatır, dökerdim tepsiye.
Bazı noktalarda cacerolazo adını verilen sivil direniyor eylemleri düzenlendi.
Güneşe koyardım. 2 günde koyulurdu. Ama bu kayısılar sert. Sert olduğu için 15 dakika şurubunu kaynattım.
Venezuela arasında çatışma çıktı.
İçine kayısılarını koydum.
Caracas protestocular Venezuela Ülke Devlet Başkanı Hugo Chavez'in görevini yaptı.
Şimdi kaynadıktan sonra yarım saat kaynayacak.
Amerikan Devletleri Örgütü seçim sonuçlarıyla birlikte yeniden toplanacağını duyurdu.
İndireceğim. Yarım limon sıktım içine.
Birçok Latin Amerika ülkesi seçim sonuçlarını tanıma kararı almıştı.
Şimdi kısık ateşte kaynayacaklar. İnşallah beğenirsiniz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde seçime 100 günler az kaldı.
Şimdi de kurutma kayısımı göstereyim.
Kamala Harris bir haftada 200 milyon dolar bağış topladı.
Bunu da açtım.
Anketler 5 Kasım'da Kamala Harris ile Donald Trump arasında başa baş bir yarış olacağını gösteriyor.
Bunu da kurutacağım. Çekirdekleri de tatlı. Çekirdeğlerini biraz kırıp reçelimin içine koyacağım.
Amerikan seçim sürecinde son durumu Ezgi Topuz'un sizlere yine aktardı.
Onu da kıracağım. Bir cezvede kaynatacağım. Kabuğu soyulacak.
Anketlere baktığımızda Donald Trump ülke genelinde, Kamala Harris'in 175 bazı yerlerde ise 3 puan önünde.
Ondan sonra reçelimi indirmeden bir 5 dakika önce atacağım. 5 dakikada çekirdeğiyle kaynayacak. İndireceğim.
Bu da ilginç.
İyi günler.
Seçmen grubu.